Merhaba güzel Kürdistan milleti. Merhaba canlarım. Kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz.
Eger ez bimirim li ser xekê xilyareş nebêje sergulên so.
Newroz tüm Kürtleri gerçekten çok mutlu etti. Ahmet'ten gelen görüntüler bizi inanılmaz şekilde mutlu etti.
Kobani, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava,
Ve aynı şekilde bizi bazı görüntüler çok üzdü. İstanbul'da yapılan Newroz bizi çok mutlu etti. Kürdistan'ın her şehrinde yapılan Newroz bizi çok mutlu etti. Çünkü gençlerimiz bir daha tüm işgalcılara gösterdiler. Biz varız, biz çoğuz, biz az değiliz. Gençlerimiz bir şeylerin değiştireceğini dünyaya, işgalcılara bir daha gösterdi. Ahmet'teki gençlerimizin mesela Gadi Muhammed'in resmini kaldırması, Kürdistan bayrakları gerçekten çok güzel görüntülerdi.
Kobani, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava,
Türk devleti daima yapmaya çalıştığı belli yani. Gençlerimize engel olmaya çalıştılar. İnsanlarımıza engel olmaya çalıştılar. İnsanlarımızın bu güzel gününü kötü yapmak için ellerinden çıkan her şeyi her sene gibi yaptılar. Ve maalesef çok sayıda insanlarımızı mutsuz etmeye de başardılar. Ama insanlarımız mutsuz da olsalar, mutlu da olsalar Newroz'u kutlamaktan vazgeçmediler. Ahmet'teki Nevroz'da bu Türk işgalci devletinin engelleri olmasaydı o meydanda inen insanlar daha çok fazla olurdu. Çoğu yerlerde barikatlar yapmışlardı. İşte insanları engellemek için, insanlar o meydana ulaşmasın, Kürt milleti o meydanlara ulaşmasın diye ellerinden çıkan her türlü engelleri koymuşlardı. İnsanların elbiselerine karıştılar. Ya Kürt elbisesine bile bir düşmanlıkları var. Kürt olan her şeye düşmanlar bunlar.
Şüphe ey leşkera qedexe bu bernadın.
Ma ev çi leşkeriye?
Leşkera heye.
Kürt olan her şeye, insanların elbisesini bile soydular. İnsanların elbisesini soymaya zorladılar ya da bu meydana giremezsiniz dediler. Görüyorsunuz bu faşist zihniyet nereye ulaşmış. Bu Kürtlere düşmanlık yaparak beslenen bu zihniyet nereye ulaşmış. Kürt elbisesine bile düşmanlar. Kürt elbisesine bile düşmanlar. İnsanlarımıza diyorlar ki bu elbiseyle buraya giremezsin.
Ewana ji bo ku yani ez naxwazim peyva nexweş bêjim ew bela ku ê ehmeq bixapîn. Yani kes di dünyayê de di vî asrê 21ê de ji cilûberga însana qedexe dike ya û gotê ştegaliyê jî şêx û melayê me û diyanetê me û
Abi vallahi bunlar kafayı yemiş. Bunlar kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemiş. Helal olsun benim milletime. Helal olsun Kürt milletine. Bunlara kafayı yedirtmişler yani. Helal olsun. Milli birlik. Kalben bir olursak, birbirimizi seversek hiçbir düşman önümüzde duramaz. Düşmanımızın zaten en çok korktuğu şey budur. Kürtlerin bir olması. Kürtlerin birbirini sevmesi. Çünkü onlar da biliyor. Kürtler birbirini sevmeye başlarlarsa, Kürtler kalpten gerçekten birbirlerine severlerse, birbirlerine destek olurlarsa hiçbir işgalci onların önünde duramaz. Bundan dolayı sürekli içimize fitne fesatlık koymaya çalışıyorlar. Buna kapılmayın. Zaten Kürdistan'da büyüyen yeni çocuklar, gençler bunu artık çok geçmiş yani. Onlar için en önemli olan Kürdistan'dır. Bu topraklardır. <laughs> Bunu demeden de geçmek istemiyorum. Sayın Selahattin Demirtaş'ın fotoğraflarını girmesini engellediler. Engel oldular. Koyamazsınız. Kürt olan hiçbir şeyi o meydana koyamazsınız. Fotoğraflar ya da bayraklar yasak. Kadi Muhammed fotoğrafı yasakladılar. Mustafa Mela Barzani'nin fotoğrafını yasakladılar. Cigerxwîn'in fotoğraflarını yasakladılar. Kürt olan hiçbir şeyi o meydana alamazsınız. Siz Kürtler atalarınızın fotoğrafını o meydana alamazsınız dediler. Yahu elbiselerimize karşılar. Kürtlüğümüze karşılar. Atalarımıza karşılar. Bunlardan kardeş mi olacak? Bunlar mı bizim kardeşimiz? İnsan kendi kardeşine bunu yapar mı? Neymiş? Hiçbir zaman kardeş olamamışız. Öyle bir kardeşlik yok. Varsa da öyle bir kardeşlik dünyada yer altına batsın. Böyle kardeşlik batsın diyorlar ya. Batsın vallahi. Yansın hatta. Ahmet'ten beklediğimiz görüntüler bunlar da yani. Böyle güzel bir görüntü dünyanın hiçbir yerinde yoktur.
Bu görüntüleri gördüğüm zaman gene hani insan utanmadan, zaten Ahmet'ten insan utanmaz da ama gene böyle sağlam görüntüler geldiği zaman başkentten insan böyle başını kaldırarak Ahmet payitaht payitaht diyebiliyor. İnsan mutlu oluyor. Bu gençler, bunu demeden geçmek istemiyorum. Polisler bu gençleri gözaltına aldılar. Bu gençlerden bazılarını gözaltına aldılar. Bazılarının kimliğini aldılar. Bazı gençlerimizin Kürt elbisesini aldılar. Bunları giyemezsiniz dediler gençlerimize. Onlar bunu yaparak Kürtlüğümüzden vazgeçeceğimizi zannediyor. Yani tüm dost olan ve düşman olan bunu bilsin. Newroz bahar bayramı değildir. Newroz sadece sevinç değildir. Newroz Kürt milletinin doğum günü ışığıdır. Kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Ve tüm işgalciler bizi ne kadar ezik düşürmeye çalışsa da, bizi ne kadar yok etmeye çalışsalar, bize ne kadar hani siz hiçbir şeysiniz demeye çalışsa da elbet bir gün gelecek ve bu yaptığınız zulmün intikamını alacağız. Kürt her şeyi unutabilir ama intikamı hiçbir zaman unutmaz. Bu videom bu kadardı kardeşlerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ahmet'te bulunan tüm Kürdistani gençlere selam olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Kobani, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava, ama hemû.